Kıymetli izleyenler ve dinleyenler, herkese iyi günler, selamlar, sevgiler. Bugün muhtelif konulardan bahsetmek istiyorum. Bazı paylaşımlar düşüyor. Tabii ne kadar ciddi, ne kadar gayri ciddi onu bilemiyorum ama vatandaşa mikrofon uzatılıyor. Çin Seddi'nin nerede olduğunu bilmiyor. Ya Çin'de zaten söylüyor, sorunun içinde var. Anlamıyorum. Yani netice itibariyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kaç yıllık olduğunu soruyorlar. Garip garip cevaplar veriyorlar. Yani netice itibariyle bu eğitim öğrenim düzeyinin düşüklüğünden mi yoksa gayri ciddilikten mi anlamak mümkün değil. Herhalde bizim en önemli yatırım yapmamız gereken yerin eğitim öğrenim olduğunu fazlasıyla göstermeyi yeterli. Yani bu kadar erişim imkanı, bu kadar bilgi paylaşımı çağındayız. Ama bakıyorsunuz siz daha genel kültürde soru bile sayılmayacak birkaç soruya garip tuhaf cevaplar verildiğini görebiliyorsunuz. Bunu kabul etmek mümkün değil. Yani neticede magazinin en ince yerlerine merakla bakıp A'dan Z'ye kamuoyuna mal olmuş kişinin hayatını bilenler nedense şuradaki birkaç belki genel kültür olacak ama önemli soruya, basit cevap verilebilecek soruya bilmediklerinden mi unuttuklarından mı artık? Ama ben şunu görüyorum. Herhalde bunun sorumlusu yine bizim eğitim öğrenim sistemimiz. Yani neticede bakıyorsunuz üniversite mezunu motokuryelik yapıyor. Kolay yoldan para kazanmaya çalışıyor. Gelip diyor ya diyor ben niye çalışacağım diyor o ağır sanayi işinde. Geliyor burada kardeşim işte kripto para, borsa, şudur budur. Kolay yoldan efendim işte üç beş kuruş kazanayım, kayıt dışı kazanayım, vergi vermeden. Dolayısıyla böyle ilginç bir mesele gördük. Bir de yani bir hakkını elde etmek istediğinizde, bir şikayetten sonuca ulaşmak istediğinizde birileriyle irtibat kurmanız gerekiyor. Onlara ulaşmanız gerekiyor. Yani araya birilerini koymadan iş halledemez hale gelmek ne demek? Yani bir hukuk devletinde anlamak mümkün değil. Dolayısıyla vatandaşın hani derdine çare aradığı, efendim işte haklı başvurusundan sonuç almaya çalıştığı, bir an önce almaya çalıştığı, idarede, yargıda nerede olursa olsun birilerini araya koymadan herkese eşit muamele yapılarak hangi tarafta olursa olsun, hangi görüşü benimserse benimsesin eşit muamele görme hakkı var. Yani bu cumhuriyetin, cumhuriyette herkesin eşit birey olmasının temeli, öyle söyleyelim. Şimdi emeklilerin maaşlarına, durumlarına bakıyoruz. Tabii ilginç bazı tespitlerde bulunmak mümkün. Direnişini göstermeli, ortaya koymalı. Demeli ki ya ben sadaka istemiyorum. Kimseden sosyal yardım istemiyorum. Hakkımı istiyorum. Eğer hakkımı vermeyecekseniz bunu bilelim. Sabredin. Önümüz seçimler. Yani yok beş yüz lira mı arttırılacak, yok bin lira mı arttırılacak gibi birileri üzerinden garip mesajlar verilmek suretiyle milyonlarca emekliyi bekletiyorsunuz. Sayın Hazine ve Maliye Bakanımız Şimşek de biliyor.
Bunun karşılığı yok bütçede. Ya ek vergi koyacaksın, ya borç bulacaksın ya da bir yerlerden tasarruf edeceksin. Seçime üç aydan az zaman kalmış. Ne tasarrufu? Aksine daha para muslukları açılmadı gözüküyor. Anketlere bakılacak, ona göre mi yardım yapılacak miktar belli olacak. Bence işte bunun adı popülizm. Bundan kaçış yok. Enflasyon Temmuz, Ağustos aylarında, belki Eylül ayında baz etkisiyle on beş on altı puan geri gelecek. Ondan sonra yükselme eğilimine girebilir. Emekliye verilen para, asgari ücretliye verilen para, bunlar ne olacak? Süt konseyinden haber geldi. İşte çiğ süt on üç buçuk lira olacak. Çiğ süt üreticileri inliyorlar. on üç buçuk lira yeterli değil diyorlar. yüzde on yedi zam mı olur diyorlar. Enflasyon yüzde altmışlarda. Markette süt olmuş otuz altı lira. Şimdi on bir buçuk liradan on üç buçuk liraya geldi. Hop kırk liraya çıkacak. Kim kazanıyor? Üretici mi? Hayır. Onu paketleyip efendim işte işlem gördürüp markete gönderen. Hop on üç buçuk lira nerede? kırk lira nerede? on bir buçuk lira nerede? otuz altı lira nerede? Süt konseyi bu zammı yaparken neyi dikkat alıyor? Üreticiyi mi dikkat alıyor, aracıyı mı? Yoksa pazarlayıp onu markete götüreni mi? Ya da marketi mi? Hani üreticiyi koruyacaktık. Böyle mi koruyacak? Hükümet diyor ki fiyatları denetleyeceğiz, kontrol altına alacağız. Ben de soruyorum, on bir buçuk lira çiğ süt, üreticinin el emeği göz nuru. otuz altı liraya nasıl satılıyor şimdi on üç buçuk lira olduğunda markette kırk lira nasıl bir litre çiğ sütü vatandaş alacak? Yaptığın zam bir anda gidiyor. Bu haksızlık, adaletsizlik değil mi? Yani on bir buçuk lira nereye? otuz altı lira nereye? on üç buçuk lira nereye? kırk lira nereye? Kim arada götürüyor? Ben hep söylüyorum, sermaye memnun. Sermaye bu sistemden de memnun. Nasıl olsa kazanıyor. Üreten mi kazanıyor? Yoksa onu bir işlemden geçirip paketleyip markete gönderen mi? Ondan sonra süt niye pahalı? Et niye pahalı? Anadolu coğrafyasındayız, süt et bulamıyoruz. E alım gücün düşük, para değerin azalmış. Maaşlara zam yapıyorsun, olmuyor, kurtarmıyor. Kısır döngü devam edecek. Üzücü olan bu sistemde muhalefetin hiçbir etkisinin olmayışı ve halkın kabine toplantısının Sırat Köprüsü'nden geçecekmiş gibi endişeli beklemesi. Çok yazık. Neticede şunu ifade etmek istiyorum. Muhalefet ne yapıyor? Cumhuriyet Halk Partisi'ne baksanız ayrı dertle uğraşıyor. İyi Parti'ye baksanız öyle. Yeniden Refah Partisi bir ileri iki geri. Oysa ümit veriyor. Ekonomi konusunda son derece ümit veriyor. Seçimlerde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde otuz maddelik mutabakat yapıldı. Hiçbirisi yerine getirilmedi. Bence yoluna tek başına adaylar çıkararak belediye seçimlerinde devam edip AK Parti'nin deyim yerindeyse korkulu rüyası olmaya devam etmeli ve gücünü göstermeli. Böylece AK Parti'nin kendisine çeki düzen vermesi. Evet ya, toplumda bizim de oyumuzu alabilecek parti varmış diyebilmesi. Çoğulcu demokrasiye hizmet edilmesi mümkün ama hemen o birkaç belediye konuşuluyor. Çünkü belediyeler öyle netice itibariyle. İş aş bu sistemde yüzde elli artı birde ki değişmesi gereken bence her türlü sorunun, sorunun ana sebebi.
Sayın Cumhurbaşkanı çok doğru söyledi. Dedi ki kimin eli kimin cebinde yüzde elli artı bir sisteminde belli değil. Belli değil kardeşim. Düzelmesi lazım. Bu düzelmedikçe olmaz. Şimdi belediye seçimlerinde de işte işbirlikleri. Ya yoluna kendin devam etsene. Koysana. Korkulu rüya olsana. Alternatif olsana. Rekabete girsene. Yok. Birkaç belediye alayım. elli artı birin verdiği sıkıntıyla da zaten mecliste sözüm geçmiyor. Bakanlıklarda sözüm geçmiyor. Bari belediyeler üzerinden iş aş meselelerinde seçmenime dokunabileyim. Halka hizmet, halka hizmet. Gördüğümüz kadarıyla emekliler meselesinde Sayın Cumhurbaşkanı bir artış yapıp herhalde birileri de sermaye grupları da bu yükü yüklenip bilmiyorum. Çünkü para yok ortada, para arıyoruz. Öyle darphaneden para basmakla da bu iş olmuyor. Enflasyon coşuyor. Üretimden gelen para değil. Piyasadaki parayı çekmeye çalışıyorsun enflasyonu düşüreyim diye ama onu da şu anda yapabilmek mümkün değil. Önümüz seçim. Faizler almış başını gitmiş. Faiz sebep enflasyon sonuç birdenbire tam tersine tepe taklak olmuş. Kimsenin ağzını bıçak açmıyor. Yani iş şu yere geldi şimdi. Belediye seçimleri geçsin ondan sonra bakarız. Nasıl olsa emekli zaten alınan para ne ki? Ö T V ile K D V ile bunlar harcamalarıyla geri dönecek. Bence Türkiye Cumhuriyeti'nin enflasyonu düşürmenin iki yolu var. Bunlardan birincisi matematik olarak açıkladığınızda devletin bizatihi kendisini tasarruf etmesi lazım. İki kere iki dört. İkincisi vatandaş tasarruf edebilmeli. Ama nasıl tasarruf edecek? Elindeki avucundakini zaten harcamak zorunda kalıyor. Alım gücü düşmüş. Parasının değeri düşmüş. Zaten zam yapmak isteyenler de bunlar fırsattan istifade ediyor. Yani hiç alakası olmayan üründe mesela artmamış. İşte elektrik de artmamış. Efendim işte başka bir maliyet yok. Bir kulaklık kiralama, bir e, turist rehberi arkadaş anlatıyor. Ya yirmi beş liraydı geçen sene. Hop Ocak ayından itibaren kırk liraya çıkarıldı. Alet aynı. Elektrikle şarj ediyorsun, elektriğe zam gelmedi. Ne oldu? Cevap şu. Ya asgari ücrete zam geldi ya. Net anlatıyor. Çünkü her şey birbirine karışmış. İstikrar kaybolmuş. yirmi üç Eylül iki bin yirmi bir tarihinden itibaren faiz sebep enflasyon sonuç Merkez Bankası'nın başlayan faiz düşürme sürecinde geldiği yer Mayıs seçimlerinde yirmi sekiz Mayıs'ta sekiz buçuk, şu anda yüzde kırk iki buçuk. Hesaplar, hedefler hepsi şaştı. Niye? Ekonomi sırf canlı olsun, aman seçimlerde durgunluğa girmeyelim diye bütün sistem alt üst edildi. Aynen söylenen şuydu. Faiz sebep enflasyon sonuç. Ben de şimdi soruyorum. Faiz sebep enflasyon sonuçsa bu faiz niye yüzde kırk iki buçuk? O zaman demek ki enflasyonun ana sebebi olan faizi yükselterek çok büyük hata yaptınız bu tezi ortaya koyanlar. Bence cebine koyduğun maaşı tasarruf edebiliyorsan enflasyon düşer. Yok yetmiyor, kredi kartına dayanayım, borç alayım diyorsan aynen enflasyona devam. Tüket. Artır maaşı tüket. İthal et. Dolar biraz artsın. Maaşı tekrar artır. Tüket. Borç al. Yetmedi para bas. Olmadı faizi yüksel. Olmadı faizi indir. Hepsi para politikası. Bunun mali ayağı yoksa yukarıda söylediklerimizi tekrar tekrar söylersin. Yazarsın, çizersin.
Maliye politikası ne demek? Denk bütçe demek, tasarruf demek. Ama önce devlet tasarrufu yapacak. Örneğin bırak bu sene acil işler dışında yatırım yapma. Yap işlet devretçilerle otur masaya, onlar yapsın bir indirim gibi. Dolar euro üzerinden onlara para basma, para verme. Denk bütçe olsun, borç bütçesi, faiz bütçesi olmasın. Zannediyorum ekonomide düzelme yoluna girebilmek için ülkemizde en önemli size yapısal reformlar, hukuk güvenliği ve adaletli vergi salıp toplamak bu ülkede çok önemli. Ama kayıt dışılığı önlemek lazım. Nasıl? Düşünebiliyor musunuz? Emekli elini açmış deyim yerindeyse yardım bekler gibi zam bekliyor. Alacağı on bir bin lira, on iki bin lira. Keşke on dört on beş bin lira olabilse ki o rakam bile anlam ifade etmiyor. Geldiğimiz yere bak. Arkadaş bu zamana kadar dayanmışsın. Kendini niye sıkıyorsun? İki buçuk ay sonra seçimler var. Ver mesajını. Ver mesajını sandıkta. Öyle deniyor ya, sandık demokrasisi. Seçilen yönetir diye. Ver sandıkta mesajını anlasın. Yeniden Refah Partisi de bunu söylüyor. Sayın Fatih Erbakan. Ver mesajını Sayın Erbakan. Veriyorsun. Devam et. Peşinden git. Ne değişiyor? Yani otuz maddelik mutabakatın hepsi yerine geldi veya bir kısmı yerine geldi, biz mi bilmiyoruz? Siyasetçiler sizin peşinizde koşsun sayın emekliler. Siz niye el pençesiniz? Niye duracaksınız? Niye bekleyeceksiniz bin lira ver diye böyle feryat edeceksiniz? Hiç son zamanlarda gördünüz mü devlet müteahhitleri ya paramızı alamıyoruz, aç açıkta kaldık diye? Hiçbir müteahhitin işlettiği köprü, otoyol geçişlerine indirime gidildiğini gördünüz mü? Aksine yüzde elli beş ila yüzde yetmiş beş zam aldılar. Siz ne aldınız? Nasıl yaşayacaksınız? Hani eşitlik? Hani gayri safi milli hasıla vardı? Hani sosyal devletti? Hani insanca yaşanacaktı? Sayın Murat Kurum, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, AK Parti adayı şöyle söylüyor. Biz toplu taşıma ücretlerine zam yapmayacağız. Aksine indireceğiz. Eğer bu açıklamaya inanıyorsanız, yani inanılıyorsa bu açıklamaya, size benim de o zaman müjdeli bir haberim var. En az emekli maaşı da yirmi bin lira olacakmış. Buyurun. Yani bu şartlarda bu yapılacaksa o zaman e, emekli maaşının en düşüğü yirmi bin lira olacak. Niye yapmıyorlar? Yapsınlar. İyi günler dilerim. Herkese selam ve sevgiler sunarım.